Yıkayıp getirdiğinden fazlasını kaybediyorsun. Düzgün say bu sefer lütfen.
Peki hanımefendi.
Nandi. Kunal'a tabak koyma lütfen. Sabah erkenden çıktı.
Biletini ayırtmadı mı daha? Söylesen ben yapardım kızım. Programını söylemen lazım. Ah tamam kızım. Ben de seni seviyorum. Görüşürüz.
Anne, ne yapacakmış Prerna? Ne zaman geliyor?
Bana bir şey söylediği mi var sanki? Abisine söylemiştir kesin. Bu arada Kunal nerede? Nereye gitti?
Anne, acil bir durum olmuş. Kunal erken kalkmayı sevmez normalde, biliyorsun, imkansız.
Bir şeyler yedi mi?
Hayır anne, yemedi ama merak etme. Ben ona yemeğini göndereceğim.
Bu ne canım? İkiniz de doktorsunuz. Bir de kendinize ettiğinize bakın.
Endişenin sebebi bensem eğer o halde bundan böyle karşına çık. Bu seni rahatlatır mı? Peki o zaman. Öyle olsun. Bundan böyle asla karşına çıkmayacağım.
Yine mi geç geleceksin? Bütün gün zaten yoruluyorsun hayatım. Neyin var böyle?
Bayan Molly, Bay Kunal'ın sefer tasını hazırlayayım mı?
Hayır, yine erken çıktı. Gerek yok.
Endişelenme Molly, iyiyim ben. Evet, yedim.
Kesin dışarıdan yemişsindir. Canım, bu daha ne kadar sürecek böyle? Düzgün uyumuyorsun, yemiyorsun, geceleri geç gelip erken çıkıyorsun. Bünyen bunca stresi uzun süre kaldıramaz Kunal. Seni anlayamıyorum hayatım.
Tata. Ben kararımı verdim Kunal. Bugün ne olursa olsun dışarıdan yemene müsaade etmeyeceğim. İşte bu yüzden ev yemeği getirdim.
Sağ ol hayatım. Çok acıkmıştım bak.
Canım, o nasıl sağ ol demek öyle, bazen çok soğuk konuşuyorsun Kunal. Neyse, ne önemi var zaten. Yemekleri görünce ağzın sulanacak. Nandini en sevdiğin yemeği yapmış. Kudret narı dolması. Tatam. Saat neredeyse 2 olmuş. Hadi çabucak ye.
Olamaz. 2 mi?
Evet.
Ben 2.30'da Şarat'la buluşacaktım da. Çıkmam lazım yoksa trafiğe takılırım. Kusura bakma Molly. Bu buluşma çok önemli benim için. Gitmem lazım.
Sorun değil hayatım. Toparlayayım o halde şunu da Şarat'la beraber yersiniz. O ev yemeğine bayılır zaten. Ama lütfen ye, tamam mı? Aa, telefonunu unutma.
Teşekkür ederim.
Şöyle koy.
Bir terslik var. Kunal için çok endişeleniyorum.
Neden? Bir şey mi söyledi? Ama söylemesine gerek yok ki. Kunal son zamanlarda yemeden içmeden kesildi. Aslında bu canını sıkan bir şeyler olduğunun en büyük işareti.
Anne, doğru düzgün uyumuyor. Geceleri eve çok geç geliyor, sabahları da erken çıkıyor. Bu sağlığı için de çok tehlikeli değil mi?
Hadi konuş onunla kızım, sor bakalım. Hadi kızım.
Büyük anne soruyorum ama sürekli işim var diyor. Bu halleri işten dolayı mı yoksa canını sıkan başka bir şey mi var bilemiyorum.
Onunla konuş yavrum. Olanı biteni ne zamana kadar saklayabilir ki?
Hem engelliyim hem de size çok yük oluyorum. Eğer aileden biri rahatsızlansa halimiz ne olur? Bir ayağım zaten çukurda benim. Bir bu kadar daha yaşamayacağım ya.
Büyük anne susar mısın lütfen? Böyle şeyler söyleme. Bu evde kimseye bir şey olmayacak. Bu akşam Kunal'la konuşacağım. Kendini bu kadar strese sokmamalı. Mesele neymiş onu öğreneceğim. Sen merak etme.
Kunal, ruh halim benim için çok mühim. Aramıza mesafeler koydum. Bu ikimiz için de en doğrusu artık. Ve tabii Molly için de. Bu durum bütün aileyi etkiliyor. Onlarla arana mesafe koyamazsın. Özellikle de benim yüzümden.
Kunal son zamanlarda yemeden içmeden kesildi. Aslında bu canını sıkan bir şeyler olduğunun en büyük işareti.
Geceleri eve çok geç geliyor, sabahları da erken çıkıyor. Bu sağlığı için de çok tehlikeli değil mi? Bu halleri sahiden işten dolayı mı yoksa canını sıkan başka şeyler mi var bilemiyorum.
Hemşire hanım, ilaçları yazdım. Hastayı 7/24 gözetim altında tutun lütfen. Doktor Dule hastayı görmeye gelince söyleyin yanıma uğrasın, tamam mı? Efendim anne, dinliyorum.
Alo. Bir şey söyle Nandini.
Kendi odana daha ne kadar sessizce gireceksin hayatım? Kunal, ne bir şey yiyorsun ne de uyuyorsun. Bu da yetmezmiş gibi erken çıkıp geç geliyorsun. Neler oluyor canım?
İşler çok yoğun da. Ama yakında hafifler, endişelenme.
Daha ne kadar sürecek bu? Seni böyle görmeye dayanamıyorum. Zayıf düştün resmen. Sürekli streslisin. Bunca koşturmacada gülümsemen bile silindi Kunal. Eskiden eve geldiğinde kahkahaların yankılanırdı. Şimdi ise hayalet gibi sessizce gidip geliyorsun. Tek endişelenen ben değilim. Büyük annen perişan, annen de sen öyle. Nandini de çok endişeli görünüyor.
Söyle onlara, endişelenmesinler. İş stresi işte. Başladığım işi tamamlamaya çalışıyorum o kadar. Şu sıralar yoğunum ama yakında her şey yoluna girer.
Emin misin?
Evet, eminim Molly girer bence. Önceden başlamıştım. Tamamlamam gerek. Merak etmesinler, endişelenecek bir neden yok.
Ben üzerimi değiştireceğim. Yarın sabah yine erken çıkmam gerek. Hem çok geç oldu.
Molly, gitmen şart mı gerçekten?
Evet.
Çok mu acil bir durum?
Hem çok ciddi hem de çok acil bir şey. Dua et bebek de anne de kurtulsun.
Molly?
Evet.
Gecenin bu vakti nereye gidiyorsun? Haberler önümüzdeki 24 saat Mumbai'de havanın çok kötü olacağını söylüyor kızım. Dikkat et. İnsanlara evde kalın uyarısı yapıyorlar. Trafik kazalarının ve sıkışıklığın önüne geçmek istiyorlar.
Evet yavrum. Gitmene izin veremem. Hava böyle kötüyken hiç dışarı çıkılır mı? Gitmene nasıl izin verelim yavrum?
Anne, büyük anne, iyi bir amaç için gidiyorum.
Hı.
Bu dünyaya yeni bir hayat gelmesine yardım edeceğim. Annesinin hayatını da kurtaracağım hem. Merak etmeyin, hastane zaten 20 dakikalık mesafede, endişelenmeyin.
Bunun içine biraz meyve koydum. Yemek de var. Acıkırsan eğer ye. Süt de ısıttım, gitmeden iç. Sana iyi gelecektir.
Herkese bakmakta üstüne yok. Sen kendi evine çıkınca biz ne yapacağız acaba söyler misin?
Ne oluyor?
Kunal, geldiğin iyi oldu. Molly hastaneye gidiyor. Acil bir durum varmış.
Acil mi?
Aa, evet, acil bir şey.
Ben seni bırakayım. Gel hadi.
Hiç gerek yok. Sen git yat, yorgunsun zaten. Geceleri geç geliyorsun, sabahları da erken çıkıyorsun. Hazır evdeyken yat dinlen lütfen. Ben kendim giderim, merak etme. Hadi bakalım.
Bu havada tek başına göndermem seni. Hadi yürü.
İyi peki, görüşürüz.
Ben sütü getireyim, olur mu?
Tamam, meyveleri yiyeceğim, merak etme, tamam mı? Hadi görüşürüz. Gidelim.
Tamam kızım. Dikkatli olun. Hı hı. Molly'yi merak etme, orada güvende. İşi biter bitmez eve geri dönmesini söyledim. Haberlere baksa keşke.
Hey, Kunal, nereye gidiyorsun oğlum?
İşe büyük anne.
Haberleri görmedin mi peki? Devlet okulları ve iş yerleri tatil edildi. Hava daha da kötüleşecekmiş oğlum.
Hastanede ne işin var söylesene ha?
İşler kötüye giderse en çok doktora ihtiyaç duyulacaktır. Daha fazla insan rahatsızlanacak, yaralanacak. Kliniklerin ve hastanelerin açık olması gerek.
Acaba yüzerek mi gideceksin? Haberler bas bas bağırıyor. Her zamanki gibi yıldırım düşmesi veya sel tehlikesi var. Nasıl gidip geleceğini bana söyleyebilir misin lütfen?
Böyle bir durumda evde kalamam ben. Yaralananlar doktora ihtiyaç duyuyor olacak, tamam mı? Nasıl evde oturayım ben, söyler misin?
Peki o zaman. Çağırırlarsa gidersin, olmaz mı?
Büyük anne.
Nandini, baksana şuna. Bizi dinlemiyor. İlla gideceğim diye tutturdu, görüyor musun? Molly burada olsa gitmesine asla izin vermezdi. Onu sen ikna et bari.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.